Gece 10'a 4. Demek istediğimi anladın değil mi? Yani o aralar çok uzun aralar. Bunlar bunları yazdım. En başta yani
Tamam. Tamam, yazılaşalım. Şeyine göre zaten şurada yazılanlar Bir falso vermeyelim mi? Prematüre bebek takibi iğneyle kuyu kazmak gibidir. İki adım ileriye gidersiniz, üç adım geriye gidersiniz. Önce aileleri çok sabırlı bir sürecin beklediğini aktarmak lazım. Çünkü bu sadece hekim hemşire işi değil, ailenin işbirliği, sabrı, katkısı da bizim için çok değerli. Aslında bu ailelerle birlikte ortaklaşa yürüttüğümüz bir süreç. Prematüre bir bebek doğduğu zaman aileler çok umutsuz oluyor. Süreçte nelerin kendilerini beklediklerini bilemiyorlar. Tabii kafalarında en büyük soru işareti burada olur mu? Götürelim mi? Göndermeniz gerekir mi? Evet, burada olur. Burada biz bu işi yapıyoruz. Yaptık. Siz de artık bebeğinizi güle güle büyütün dediğimizde o mutluluğun zaten bir tarifi, bir karşılığı da yok. Şimdi başlı başına zaten çocuk hemşireliği, bebek hemşireliği, çocuk hekimliği, yeni doğan hekimliği sadece teorik olarak katılan bir süreç değil ve mesai saatleriyle sınırlı olan bir bakım süreci değil. Mesai kavramımız yok. Burada önemli olan şey aslında şu: yeni doğan bir hasta değil. Yeni doğan en temel bakımlarının bile bizler tarafından karşılanan canlının en masum, en ihtiyacı yüksek hasta grubu. O yüzden biz burada bebeklerimize bir hemşire, bir doktordan çok anne şefkatiyle yaklaşıyoruz. Annelik şefkatini ön planda tuttuğumuz için mesai, iş ya da sadece bakımla kısıtlı kalmıyor. Biz onları ağladıkları zaman kucağımıza alıyoruz, pışpışlıyoruz, ninni söylüyoruz, konuşuyoruz. Annelerin yokluğunu hissettirmemeye çalışıyoruz. Burada bu kadar küçük bebekleri sağlıkla, başarıyla taburcu etmemizdeki püf noktası da bu.
Burada tempo biraz yoğun ama burada çalışmaktan çok mutluyuz. Severek çalışıyoruz. Bebekleri çok seviyoruz. Elimizden geldiğince onlara yaklaşımımız her zaman bir anne gibi. Severek yaptığımız için anne şefkatiyle onlara bakıyoruz. Tedavi edilip artık normal bir hani bebek olarak buradan taburcu etmek bize mesleki açıdan çok büyük bir doyum sağlıyor.